Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenmek için bekleyip de sürekli sorun problem çıkıyorsa bu sorunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra daha sonra bu kağıdı evde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Eğer ki yirmi beş gün içinde sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışmayla sizlere daha farklı bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun.